Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün Piper'cığımla oynuyoruz. Şu kostümle hiç oynamadım galiba. Ya da oynamışımdır ya da göstermek için göstermişimdir. Sadece bu kostümle oynamadım diye biliyorum. Görevlerim var. Çift hesaplaşmada maç kazan görevim var. Ayrıyetten Piper'la 10 maç kazan görevim var. Şimdi biraz biraz Power Play'de yapacağım bu görevleri. Çünkü yeni karakterle ilgili şöyle bir şey duydum. Sanırsam karakter Ağustos'un sonuna doğru falan gelecek gibi gibi bir şeyler. Bakalım inşallah gelir. Ay, Piper'cığımla da bu map hangi map'te? Map'i hatırlamıyorum şu an. Ben map'leri tanıyamıyorum ilk girdim. Sürekli karıştırıyorum hangi map hangi map'ti falan diye. Aslında yıldız gücünü değiştirmiştim. Sonradan tekrar buna geçtim. Neden bilmiyorum ama. Alayım da şunlara gitmesin. Ay bak bir tane de oradan çıktı. <laughs> Neyse onu almayayım artık. Oh güzel. Şey demişim, hep kostüm sayesinde. Kostüm değiştirdiğinizde sürekli win geliyor. Muş. <laughs> Ay keşke hep böyle şey gelse. Adam öldürme görevim yok da Bull'la var. 12 tane adam öldür görev var. Günlük görev. Şöyle bir şey. Onu yapmayacağım herhalde büyük ihtimalle. Çünkü o zaten 800 kupa, 850'ye kasmayı düşünmüyorum onu. Onu kasabileceğim tek yer soygun. Soygun modunda da oynamayacağım onunla. O yüzden hiç ellemeyeceğim onu. Güzel. Şuradaki takıma bir şey yapsak. Şu otun çöpünün içinde çok güzel vuruyorum ya. Piper'ın bu atışlarına hastayım. Şuradan dolaşsam. Takım arkadaşım çok iyi oynamış ya. Süpersin. Şuradan zıplayayım ben en iyisi. Aynen. Hadi yavrum. <laughs> Yapabilirsin. Güzel. Hemen win'le başladı. Benim için çok önemli değil ama maç kazan görevi var ya, o yüzden şeyim biraz daha kazanmak istedim. Güzel. Ya güzel kutu biriktirdim. 27 olacak galiba zaten. Power Play'de bayağı yapmışım aslında. Bana şey soruyorlar, Power Play sıralaması önemli senin için diye. Benim için hiç önemli değil. Benim için Power Play sadece görev yapmak için önemli. Yoksa hiç şey değilim ya. Şöyle yapsam. Allah Allah. Nişan almayınca alıştım. Otomatik atarsa. Bir şey söyleyeceğim. Piper'la oynarken Bazen nişan almadan daha iyi vuruş yaptığını düşünüyorum. Ben genelde bütün karakterleri nişan alarak oynamaya çalışıyorum. Ama mesela bu istatistiği şey bozuyor. Piper ve ne onun adı? Hangi karakterdi? Tonton amca. İkisi bence nişan almadan da çok iyi denk geliyor. Diğerleri mesela şaşıyor belki. Bazen olmuyor ama şöyle bir şey var. Nişan alarak oynayınca çok iyi oluyor ya. Ben bayağı şeyim. Bir de takım arkadaşım şu an yanımda olduğu için gayet iyi geçiyor ya şu an. Sağdan soldan yapıştırıyorlar. Takım arkadaşım biraz ayrı ayrı takıldığı zaman hani ölüyoruz ya. Takım arkadaşımın yanında olması güzel. Onu hemen yok edelim ki. Ya ona da gitmek ister mi? Canım çok azalıyor. Bir de şuradan şunlar geliyor. Ultiyi de açmış Frank. Ultiyi gösteriyor. Dondururum vallahi <laughs> diyor. Biz aynen bu taraftan dolaşmalıyız. Ultiyi bize harcamasın. Şu takımı ya şu bir de sıkıntı alabilir çünkü bizi. Şey de sıkıntı. Crow da sıkıntı. Zehiriyle öldürdü bak çocuğu. Toplayacağım vallahi. Bir şey olmaz. Şunlar buradan bir çıksınlar. Frank ultiyi harcadı mı acaba ya? Ya onda tam emin değilim. Harcadıysa tamam zaten. Win. Ama Frank nerede? Ha, tam harcamış. Ay hiç aksesuarımı kullanmamam. Gerçi adamlar o kadar yanıma <laughs> yaklaştırmadım ama aksesuar unutmuşum zaten. Hiç aksesuar falan bilmem ne hiç farkında değilim. Güzel.
This ain't my first rodeo.
Piper'ın maçında şey yapsam, fullesem bir kutu daha açarım oradan. Ay çok iyi. Şu sondaki mesela 600 değil de 500 olması bile o kadar fark ediyor ki.
I'm sugar and spice.
Gayet güzel. Paketoş. Hadi bakalım. Biz bu arkadaşı pek şey yapamayacağız galiba. Çünkü başka yerlere yelken <laughs> açtı. Şuradan şunu alsam. Birazcık Piper'la oynarken takım arkadaşımın yanında olması lazım. Ama o mesela gitti geldi bir şeyler tek başına falan filan. Biraz olmadı sanki o iş. Crow oldu orada. Yani bilemedim. Biraz zorlayacak bu maç galiba bize. Şuna da bir win patlatsaydık süper olurdu da. Adamı ulti açtırttırdın ya. Deli gibi vurdurtuyorsun kendine. Açmış ultiyi.
Yine bunların arkasından mı dönsem? Ne yapsam ya? Karar veremedim çünkü. Takım arkadaşım ya fıt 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 başka yerlerde. Biraz zorluyor bu da beni. Tonton amcalar var. Tonton amca bu map'te çok güzel gidiyor. 850'ye deneyeceğim onu burada. P falan kastım. Bütün karakterlerimi 800 yaptım. Bu arada şey değilim şu an. Emin de değilim yani ne yapsam. 850'ye mi yuvarlasam ne yapsam o konuda tam şey değilim. Bilemiyordum. Nerede? Piper'ı çok iyi oynadığım için <laughs> burada Piper'ı sevdim. Piper'ı hiç sevmezdim ben ya. Vallahi şimdi kostümü de var. Onunla da oynuyorum falan böyle değişik değişik bir şeylerdeyim ben de. Kaç takım var orada? Zaten alan dar yani ben anlamadım. Şurada öldürdüm tamam. Biz buradan ikinci olacağız. Bir sürü yük aldı adamlar ya. Ne güzel winli gidiyordu.
The fork in me. I'm done.
Neyse artık. Neyse bu kadar da olsun artık yani. Güzel, o görevi de bitirdim. Bunun görevini işte bakalım belki şimdi olan işte hesaplaşmada kasarım.
This ain't my first rodeo.
Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz, bay bay.
Give me some sugar. Oh, too bad.
You're welcome.